Evet, mahbubu bakiye hasr-ı muhabbeti ifade eden Ya Baki Entel Baki olan birinci cümlesi Baki hakiki yalnız sensin. Masiva fanidir. Fani olan elbette baki bir muhabbete ve ezeli ve ebedi bir aşka ve ebed için yaratılan bir kalbin alakasına medar olamaz manasını ifade ediyor. İbrahim Aleyhisselam bunu nasıl ifade ediyor? Baktı diyor gökyüzüne. Neye? Yıldıza baktı. Bu benim Rabbim olabilir mi dedi, olamaz dedi. Aya baktı, güneşe baktı ama zevale mahkum olduklarını gördüler. Kimi gündüzden karanlığa, kimi karanlıktan aydınlığa ulaştığı vakit ortadan kayboluyorlardı. Ve dedi ki la uhubbil afilin. Ben batanları sevmem. Güzel değil batmakla gaib olan bir mahbub dedi. Eğer zevale mahkum oluyorsa o hakiki güzel olamaz. Öyle bir mahbubu baki, öyle ebedi bir baki olacak ki zevale mahkum olmayacak, zail olmayacak, ebedi olacak. Öyle bir zat sevilmeye mahkum değil mi? Öyle bir zatı sevebiliriz. O da kim? Ya Baki, Entel Baki.